Şimdi bir hikaye anlatacağım. Dikkatlice dinlemenizi istiyorum. Çünkü bu konu size ait, hepinize, hepimize ait bir konu. İki melek insan cildine girerek yol alıyorlar. Birisi yaşlı bir adam, birisi ise genç biri olarak. Önce geliyorlar, zengin birinin kapısını çalıyorlar. Allah misafiriyiz diye. Onlar bunları çok soğuk bir şekilde karşılıyorlar. Misafir odası olmasına rağmen onları bir bodrum katında soğuk, eski püskü bir yerde ağırlıyorlar. Tabii ki bu meleklere ağrına gidiyor, onlara zor geliyor. Bunlara böyle gelip bodrum katına gelince yaşlı melek duvardaki bir çatlak görüyor ve eliyle çatlağa dokunarak o çatlağı onarıyor. Genç melek diyor ki, sen nasıl yaparsın onlara bu iyiliği? Görmedin mi? Onların o kadar varı pulu olmasına rağmen onlar bizi ne yemek teklif etmediler, ne doğru düzgün yer vermediler ama sen onlara iyilik yapıyorsun. Yaşlı melek diyor ki, her şey göründüğü gibi değil. Ve bu olay böyle kalıyor. Yarın oluyor, uyanıyorlar ve gidiyorlar. O köyün en fakir ama kalbi en yüce bir ailesine misafirliğe gidiyorlar. Bakalım bu köyün fakiri nasıl diye. Bunlar evde yaşayan iki yaşlı karı koca kapıyı çalıyorlar yine bu melekler insan cildinde ve diyorlar ki Tanrı misafiri kabul eder misiniz? Diyor ki Allah'a da kurban, misafirine de tabii ki ederiz. Bir göz odası olan bu köylünün evinde onlar bunları misafir ediyor. Kendi tabaklarını bunların önüne koyuyorlar. Kendi yemeklerini kendisi yemeyip bunlara ikram ediyorlar. Ve gece olunca tabii ki köy ev yeri ve fakir bir aile, bir tane yatakları var. O yatağı bu misafirlere verip kendileri yerden kendilerine yer yapıyorlar. O gece sabaha doğru bakıyorlar ki bir hay haray var. Uyanıyorlar melekler ki evin giderini, yani maddi olarak evin maddi giderini temin eden tek bir tane inekleri varmış. O da bu gece ölmüş. Kadın ineğin başının üstünde feryat figan koparıyor. Biz ne yapacağız? Bununla yaşıyorduk, geçimimizi bununla sağlıyorduk diye. Genç melek hemen sinirleniyor yaşlı meleğe.
Sen nasıl olur da bize bu kadar kötü davranan bir ailenin evinin çatısını tamir ettin ama bize böyle iyi davranan, yemeğini önümüze koyup bizi en iyi yerde yatıran bir ailenin ineğinin ölmesine izin verdin. Sen ne biçim bir meleksin diye genç melek yaşlı meleğe sitem etmeye başlıyor. Bayağı da hiddetleniyor. Yaşlı melek diyor ki hiçbir şey göründüğü gibi değil. Genç melek kendinden çıkıyor tabii, diyor ki ya nasıl sen habire diyorsun hiçbir şey göründüğü gibi değil, nasıl değil? Basbayağı görünüyor işte. Sen bunlar giderini bu aile bununla temin ediyordu. Nasıl yaparsın bunu diyor. Yaşlı melek diyor, bak evlat şimdi dinle beni. Eğer biz gittiğimizde o zengin ailenin duvarının o çatlağında diyor bir kese altın vardı. Ben orayı sıvamasaydım onlar o altını bulurlardı, daha zengin olur, daha da azgınlaşırlardı. Ben orayı kapattım ki onlar onu görmesinler. Bu fakir aileye gelince bu gece Azrail bu evin hanımının canını almaya gelmişti. Ben hanımın canına mütegabil, yani ona karşılığında ineğin canını ona teslim ettim. Şimdi sence ben nerede iyilik, nerede kötülük yaptım? Genç melek durup düşünüyor. Yaşlı melek diyor, evet, hiçbir şey hiçbir zaman göründüğü gibi değil. Ön yargılı olmadan önce öngörülü olmak gerekiyor. Şimdi arkadaşlar sizden bir ricam var. Buradan kendinize lütfen bir pay çıkarır mısınız? Hayatınızda kaç kere önyargılı oldunuz? Dinlemeden yargıladığınız kaç kez oldu? Ve bundan sonra aklınızda tutabilecek misiniz? Hiçbir şey göründüğü gibi değil.